Sessiz, disiplinli ve onurla bağlı samuraylar, savaşçılardan daha fazlasıydı, feodal Japonya'da köklü bir kodun ve yaşam biçiminin sembolleriydiler. Peki ama zırh ve katananın ötesinde kimdi onlar? Bu bölümde samurayların dünyasına dalıyoruz. Kökenleri, günlük yaşamları, değerleri ve geride bıraktıkları miras. Japon tarihinin bu efsanevi figürlerinin ardındaki gerçeği ortaya çıkarırken bize katılın. Samuray veya diğer adıyla Bushi, onuncu yüzyıl civarında Japonya'da ortaya çıkan askeri bir sınıftır. Özel olarak seçilen ve uzun bir eğitimden geçen bu askerler yay ve mızrak gibi çeşitli silahları kullanmış olsa da ana silahları kılıçlardı. Japonya'da alınan bir kararla yedi yüz doksan iki yılında zorunlu askerlik sona ermişti ve bunun sonucu olarak özel ordular kurulmuştu. Bu özel ordularda bulunan askerler, evinden uzaklarda vakit geçiren soyluların topraklarını korumakla görevliydi. Bu kişilere, görevli anlamına gelen samuro denilirdi. Bu dönemde başka askeri sınıflar da bulunuyordu. Ama soyluların topraklarını koruyanlar sadece samuraylardan oluşuyordu. Samuraylar bölgesel beylikler adına çalışırlardı ve beyin topraklarını rakiplerinden korur, hükümetin düşman gördüğü kişilere karşı savaşır ve haydutları bölgeden uzak tutarlardı. Bu sebeple samuraylar barakalarda, kalede veya kendi özel evlerinde yaşayabilirlerdi. Sonraki zamanlarda samuraylar, savaş beyleri tarafından bir araya getirilerek bölgenin politik güçlerini ele geçirmek için de kullanılmıştır. Çoğu samuray Kanto Ovası'ndan gelirdi ve kuzeyde bulunan kavimlere karşı düzenlenen seferlerde tecrübe kazanırdı. Bu çatışmalarda savaşçılar kendi aralarında bir kod geliştirmişti. Bu kod ile ustalarına ve denklerine karşı statü kazanıyorlardı. En önemli kodlardan birisi savaş alanında cesur olmaktı. Gelenek olarak bir samuray, kendi soyunun adını ve önceki başarılarını bağırarak rakibini teke tek mücadeleye davet ederdi. Daha sonraki dönemlerde bu sözlü beyanlar yerini bayraklara bırakmıştı. Edo döneminde samurayların durumları standart kazanmıştı. Samuraylar için üç farklı rütbe bulunuyordu. Gokenin, en alt rütbeli samuraydı ve yerel beylikler adına savaşırdı. Goshi, orta sınıf samuraydı ve genellikle kırsal bölgelerde çiftçilik yaparak geçinirlerdi. Eğer varsa kendi çiftliğinde çalışabilirdi. Hatamoto, en üst rütbeli, doğrudan şoguna bağlı samuraydı. Toprakları korurken kendisini feda etmesi beklenen tek sınıf bunlardı. Bu sınıfların dışında ayrı bir sınıf daha bulunuyordu. Ronin, ustasız kalmış samuraydı. Ustasını kaybeden veya ustası tarafından işten çıkarılan samuraylar bu sınıfa düşerdi. Önceki sınıfları ne olursa olsun, Roninler en düşük seviyeli samuray olarak kabul edilirlerdi.
Bütün samuraylar beyleri tarafından gözetilirdi. Ancak bin yüz seksen yılında kurulan bir kurum ile en alt rütbedeki samurayların davranışları daha yakından incelenmeye başlanmıştı ve hatalı davranışlarda bulunan samuraylar ayıklanıyordu. bin beş yüz doksan bir yılından itibaren samurayların hem çiftçi hem de savaşçı olması yasaklanmıştı, bu sebeple ikisi arasında bir seçim yapmaları gerekiyordu. Bu seçim sayesinde beylerine daha sadık olmaları amaçlanmıştı. Çoğu samurayın kendilerine özel yardımcıları vardı ve bu yardımcılar da samuray beyinin topraklarında çalışırdı. Samuraylar, toplam nüfusun yüzde beş ile altısı arasında bir sayıda olurdu. Kadın samuraylar da bulunuyordu ama sayıları çok azdı. Samuraylık, aileden kalan bir mirastı. Özellikle Edo döneminde, samuray olmanın tek yolu, samuray bir ailede doğmak, gerekli izinleri alarak samuray bir aile tarafından evlat edinilmek veya ailesinde samuray olan birisiyle evlenmekti. Ancak bunların dışında bazı istisnalar da olabiliyordu. Yasuke gibi bazı köylülerin tamamen liyakatiyle samuray olduğu bilinmektedir. Ancak bin beş yüz doksan yılından sonra köylülerin silah taşıması yasaklanmıştı ve bu sebeple önceden samuray olmayanların bu sınıfa geçişi neredeyse imkansız hale gelmişti. Samuraylar çok zorlu bir eğitim sürecinden geçerdi. Bu eğitimde hem savaş becerilerini ilerletir hem de zihinsel olarak gelişirlerdi. Samuray ailesinde doğan bir çocuk, yemek çubuklarını kullanmayı öğrenmeden önce kılıç tutmayı öğrenirdi. beş yaşına gelen bir çocuk kılıç, yay ve ata binmeyi öğrenmeye başlardı. Zihinleri için meditasyon yapar ve Zen Budizmi üzerinde eğitim görürlerdi. Askeri taktikler ve strateji de eğitimlerinin bir parçasıydı. on üç yaşına gelen bir çocuğun savaş alanında yer alması beklenirdi. Samurayların kullandıkları silahlar da kendileri gibi ünlüydü. Bu silahlar, antik Japonya'da gücün sembolüydü. Örnek olarak, iki silah kuşanmak sadece samuraylara sağlanan bir imtiyazdı. Katana, en ünlü samuray silahlarından biriydi. Katanalar kavisli, ince, tek bıçaklı uzun kılıçlardı ve samuraylar bunları bellerinin sol tarafına, bıçakları yere bakacak şekilde kuşanırlardı. Wakizashi, katanadan daha kısa bıçaklı bir silah türüydü. Katana ve wakizashi birleşimine daisho denirdi. Daisho, samurayın sosyal gücünü ve kişisel itibarını belli ederdi. Yumi, asimetrik bir Japon yayıydı ve samurayların önemli silahlarından biriydi. Samuraylar bu silahları at üzerinde veya yaya olarak kullanırlardı. Yari, düz başlı bir mızraktı. Bu silahı kullanmak için özel bir eğitim ve yetenek gerekiyordu. Naginata, uzun sırık ucuna kıvrımlı bıçak takılan bir tür silahtı ve binek üzerindeki düşmanlara karşı kullanmak için tasarlanmıştı. Bu silah, zaman içerisinde kadın samurayların çok kullandığı bir silah olmuş ve kadın samuray silahı olarak bilinmeye başlanmıştı.
Samuraylar, Bushido veya Shido denilen, savaşçının yöntemi anlamına gelen geleneksel bir kanunu takip ederlerdi. Bu kanun, uzun süre sözlü olarak nesillere aktarılmış, yazıya geçirilmesi ise on yedinci yüzyılda gerçekleşmiştir. Ancak yazıya döküldüğü dönemde samuraylar, askeri olarak aktif rol almıyor, daha çok danışman veya rehber olarak bulunuyorlardı. Samuraylar, askeri olarak aktif oldukları dönemde, düşmanlarıyla yaptıkları anlaşmaları bozarak köyleri yağmalayabiliyorlardı çünkü samuraylar da diğer bölgelerdeki askerler gibi maddi kazanç veya sosyal rütbe motive oluyorlardı. Tıpkı başka yerlerde olduğu gibi, samuraylar da savaş sırasında taraf değiştirebiliyorlardı. Samuraylar, silahlarının keskinliğini kontrol etmek için, özellikle suçlu idam mahkumları üzerinde bu silahları kullanabiliyorlardı. Hatta kendinden düşük rütbeli birisi eğer kaba davranırsa, bir samuray bu kişiyi öldürebilirdi. En üst rütbeli samurayların, esir düşmekten kaçınmak için kendini öldürmesi beklenirdi. Bunun en saygın yolu seppuku veya diğer adıyla harakiri denilen yöntemdi. Savaşçı, öncelikle saflığın sembolü olan beyaz bir kaftan giyerdi. Ardından karnına bir bıçak saplayıp soldan sağa doğru keserdi. Hızlı ve etkili bir ölüm yolu olmayan bu yöntemde genellikle bir yardımcı bulunurdu ve özel bir kılıçla samuraya destek olurdu. Eğer bir samuray kendini öldürmüşse samurayın takipçilerinden de aynısını yapmaları beklenirdi. Samuray tarihinde, bin yedi yüz üç yılının Ocak ayında toplu bir seppuku olayı yaşanmıştır. Akobeyi Asano Naganori, Shogun Kalesi içerisindeki üst rütbeli bir görevli tarafından hakarete uğramıştı. Naganori, karşılık olarak kılıcını çekmişti ancak bu eylem kale sınırları içerisinde büyük bir suçtu. Bu nedenle Shogun, Naganori'nin seppuku yapmasını istemişti. Ancak Naganori'nin ronin olarak bilinen kırk yedi öğrencisi, intikam için yemin etmişti. Sonraki iki yıl boyunca plan yapan öğrenciler, gerekli hazırlıkları yaptıktan sonra ustalarının intikamını almışlardı. Görüşülen davalar sonrasında, idam veya seppuku kararı verilen ve yaşları on beş ile yetmiş yedi arasında değişen Roninlerin kırk altısı seppuku yapmayı kabul etmişti. Roninler, Sengakuji Tapınağı'nın yanındaki ustalarının mezarlarının yanına gömülmüşlerdir. Tokugawa döneminde Japonya, barış sürecine girmişti. Büyük savaşların eskisi kadar olmaması sebebiyle samurayların savaşçı rolleri azalmıştı. Bu dönemde samuraylar, bürokratik görevler almaya ve danışman olarak çalışmaya başlamışlardı. Samurayların ödemeleri genellikle pirinç ile yapılırdı. Ancak ilerleyen dönemlerde paranın daha yaygın hale gelmesiyle birlikte pirincin değeri düşmeye başladı. Bu durum, samurayların borçlanmasına ve yoksullaşmasına neden oldu. Sosyal sınıfta alt seviyede sayılan tüccarlar, samuraylardan daha varlıklı hale geldiler. Bu nedenle, samuraylık gençler için artık cazip bir meslek olmaktan çıkmıştı.
bin sekiz yüz elli üç yılında Japonya, dış ticaret için sınırlarını batıya açtı. Bu gelişme, ülkeye batı etkisi ve askeri güçlerinin gelmesine neden oldu. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında gerçekleşen Meiji yenilenmesi sırasında şogunluk devrildi ve samurayların egemen olduğu sistem yıkıldı. Güç, merkezi bir hükümette toplandı ve Japonya'nın modernleşme süreci başladı. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında çıkarılan bir yasayla, samurayların kılıç taşıması yasaklandı. Samuraylık yalnızca bir statü sembolü olarak kaldı. Aynı zamanda samurayların ödenekleri kesildi ve bu durum, onların daha da yoksullaşmasına yol açtı. bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında, Meiji hükümetine karşı bir isyan başladı ancak bu isyan bastırıldı. İsyanın ardından, samurayların tamamen ortadan kaldırılması için daha hızlı adımlar atıldı. Samurayların bazıları, askeriyede görev alarak orduda rütbeli bir konuma getirildi. Diğerleri ise yeteneklerine göre eğitim, işletme veya kamu alanlarında çalışmaya başladılar. Ancak birçok samuray, bu değişime ayak uyduramadı ve düşük ücretle çalışmak ya da işsizlikle mücadele etmek zorunda kaldı. Samuray sınıfı tamamen yok olmuş olsa da, samurayların kuralları olan Bushido, varlığını sürdürerek günümüz Japonya'sını şekillendirmeye devam etti. Samuraylar, savaşçı olmanın ötesinde şair, filozof ve savaş alanından sessiz düşünme anlarına kadar her eylemlerine rehberlik eden katı bir ahlak kuralının hizmetkarlarıydı. Etkileri feodal Japonya'nın çok ötesine uzanarak dövüş sanatlarını, günümüz popüler kültürü ve hatta modern onur ve görev fikirlerini şekillendirmiştir. Yüzyıllar süren siyasi çalkantılar, kültürel dönüşümler ve nihayetinde samuray sınıfının çöküşü boyunca onların mirası edebiyatta, filmlerde ve yaşam tarzlarına duyulan sonsuz hayranlıkta varlığını sürdürmüştür. Eğer samurayların yaşamlarına bu bakış merakınızı uyandırdıysa, bu anlatımı beğenmeyi, daha fazla tarihi anlatı için kanala abone olmayı ve geçmişe yapacağımız bir sonraki derin dalışı kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Samurayların yaşantısı hakkında anlatımı dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki anlatım Antik Mısır'ın özel kolluk kuvvetleri Mecaylar hakkında. Sizler de anlatılmasını istediğiniz konuları yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.